Ne oluyor? Arkadaş ya. Ben böyle şeyim var ya. Bu nedir arkadaş ya? Bana verdiler. Nedir bu şemsiye? Niye seçtim ki acaba?
7. bölüm.
Arkadaş Veli, biz bu işi hiç düşmeyecektik var ya. Şuna bak anasını satayım. Bize şeker yaptırıyorlar oğlum. Ve elenen tabii ne olduğunu herkes biliyor. Ya oğlum başlatma ya şimdi. Her dakika aynı şeyi söylüyorsun. Merdivenden çıkarken de aynı şeyi söylüyorsun ya. Yeter, kulağım patladı ya. Özgür nerede? Özgür karşıda sanırım. Bilmiyorum vallahi. Özgür hangisini tanıyayım? Bir tane herkes Özgür'e benziyor anasını satayım. Neyse. Boş ver şimdi Özgür'ü. Ne yapıyoruz şimdi? Anlamadım ki ben de.
Kalıbı. Eğer size şeker verilecektir. Bu istediğiniz şekli seçip bu şekilleri tamamen şekerden çıkartıp bize göstermeniz gerekiyor. Eğer kalıp kırılırsa elenirsiniz. Evet, artık elenmenin ne olduğunu biliyorsunuzdur.
Tamam abi Veli, ben yapmaya başladım. Veli oğlum kaç kişi vuruldu lan? Ben korkmaya başladım. Lan! Lan Kaan! Aa lan Yusuf abi! Aa, sizin ne işiniz var burada lan? Yusuf abi 2 saattir yanımızdaydın değil mi? Kaan sanırım bunu söylemek istemez. Evet, yanınızdaydım kankalar. Ya Yusuf abi ya. Değil mi? Yine şaşırttım sizi. Ne zamandan beri sen buradasın? Bu da soru mu şimdi Kaan? Ne zamandan beri burada diyorum da. İlk geldiğimden beri buradayım. Oha, biz seni görmedik. O kadar soru sordum anasını satayım bağırarak. Niye duymadınız? Ben biraz şeye benzettim ama. Veli sus lan. Öyle bir şeye benzetmedim. Bana söylemedin bir kere. İyi tamam, sen kazandın. Anamına. Adam vuruldu Rıza Baba. Tamam, anladım ne olduğunu.
15 dakika sonra.
Lan Veli benimki bitiyor lan. Yarısını neredeyse yarısına kadar yaptım. Dur bakayım. Baksana Veli, yaptım neredeyse yarısına kadar. Kanka güzel olmuş. Seninkine bakayım. Aa, landır. Girip bakacağım şimdi. Ana Veli sana en kolay üçgen çıkmış lan. Sen onu mu seçtin? Ya Veli ben onu aman şey Kaan işte ben onu seçtim anasını satayım. He, lan ben şemsiyeyi seçtim anasını. Başkası kalmayacaktı bana. Ben dedim şemsiyeyi seçeyim. Kanka affedersin de. Salak. Sus. Öyle bir şey diyemezsin bana. Tamam tamam. Niye öyle diyorsun ki? İşte şemsiye aldım anasını. Lan kanka. En zor o anasını satayım. Elimdeki en kolayı. Ha anladım. Ben mallık yapmışım. Ha, ne oldu? Bir daha göstersene seninkini.
Abo. Çabuk hızlı. 50 saniye kalmış Kaan, çabuk. Lan Veli çabuk, süre daralıyor. Asıl sen çabuk et lan. Benimki bitti. Bakayım. As. Veli Veli. Lan Kaan çabuk çabuk. Düt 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 düt. Evet, süre bitti. Veli. Kaan. Sakın bak kırıldı ya da yapamadım deme lütfen. Dur ağlatacaksın beni lan. Kaan vurulacağım mı şimdi? Bir bakayım. <laughs> Lan şaka yaptım, hemen ağlıyorsun anasını satayım ya. Lan ne çabuk ağlıyorsun. Lan Kaan yüreğimi indiriyordun ya. Neyse şu burnunu da çekme anasını satayım. Gıcık oluyorum ya. Ya yapma arkadaş ya. Bir bakayım yine. Vay be, nasıl yaptın, hayret kaldım. Neyse boş ver. 7. bölümün sonu. Stop game. Lan oğlum bak. 2 saattir şurada uğraşıyorum anasını. Alnımın teriyle 0 saniye kalmış zaten anasını satayım. Bir bırakmadınız ki yapayım anasını satayım. Son anda dakika gösterdim. Gösterdim mi? Kanka sen göstermedin ki. Göstermezsem ne olur? Ölürsün. Al bak. Ana yapmışsın. Şimdi kaşınma.